Buyur kardeşim.
Abi kusura bakma rahatsız ettim. D G S sınavım vardı, uyuyakalmışım. Toplu taşımaya yetişemem. Takside zaten trafik var, yetişmez diye düşünüyorum. Yarım saat içerisinde sınava yetişmem lazım.
Kardeşim benim de üstümde paket var. Çalışıyorum şu anda ama. Yani martı falan çağırsan daha iyi olur seni.
Abi düşündüm ama ne zaman geleceği belli değil. Yarım saate bir de yetişmem lazım. Mesafe de uzak.
Ya üstümde paket var. Paketi onayladım. Kusura bakma, yardımcı olamayacağım sana ya.
Tamam abi, çalıştığını bilmiyordum. Teşekkürler.
Rica ederim. Ya oğlum. Kardeşim gel. Gel bırakayım seni. Paketi üstünden atsam da.
Abi yok, teşekkür ederim. Çalıştığını bilmiyordum valla.
Hayır hayır, sıkıntı yok, gel. Atla hadi gidelim. Kamera, kamerayı kaska taktım da şuradayken seni çekmesini istemedim. Ne olur ne olmaz. Belki istemem.
Helal et.
Helal olsun.
İstiyorsan hani bu kadar uğraştırdım seni de paketinden ettim.
Ha, ha yok, yok kardeşim yok.
Ücretini vereyim sana.
Her şey para değil.
Çok teşekkür ederim abi.
Dua et sana yeter. Görüşürüz. Her şeyin karşılığı para değil daha doğrusu. Ama her şeyin bir karşılığı var, onu biliyorum.